Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi neyse halimiz, o çıksın falımız diyelim. Şurada bir şey gördüm de dur bir açalım da oraya geleceğim. Dilek tuttunuzsa tutmuş ama az bir gözyaşımız var. Çok üzgünüm. Duygusal zamanlardan geçiyoruz demek ki. Ya da biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyoruz. Şimdi şurada dikkat eder misin? Bak sanki böyle saçını komple böyle yan tarafa doğru atmış. Boynunda böyle bir kolyesi var. Tam böyle boynuna oturmuş. Şimdi böyle biraz tombul tombul yanakları var gibi görünüyor. Yuvarlak gözleri, tombul yanakları, biraz hafif kakülü var böyle. Saçının bir tarafı kısa, bir tarafı uzun. Yani böyle biraz daha böyle modern bir saç kesimi yapmış gibi sanki. Böyle bir bayan var. Şimdi bak dikkat edersen bayan aydınlıkta duruyor. Şurada bir erkek var. Bak şimdi dikkat et erkeğe. Bak görüyor musun? Şurada bir erkek var. Şöyle geniş omuzlu falan, güçlü kuvvetli birisine benziyor. Sanki böyle bir şeyi tutmuş eliyle. Bak o tuttuğu şey neyse böyle bunu şey gibi düşün. Çok büyük bir kısmet gibi düşün. Kocaman bir fok balığı gibi. Dikkat eder misin? Bak kartala bak. Kocaman kanatlarını açmış, ayaklarını böyle yere doğru indirmiş ki konacak, yani bir yere konacak. Kanadının bir tanesinde bak görüyor musun? Yuvarlağın içinde bir şey var. Bir tanesinin altında da 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyle ilgili bir aydınlık haber var. Burada bahçeli bir ev var. Şimdi burada ne diyor biliyor musun? Şimdi burada diyor ki bize devlet kapısıyla alakalı ama ay kız buraya döküldü. Devlet kapısıyla alakalı ama güçlü bir ne denir buna? Yani güçlü bir haber. Ve bu gelecek olan haberle burada diyor ki hemen burada bir ev çıkmış. Bak eve bakar mısın? Hani böyle sanki bahçesi var, bahçede oturan birileri var. Şimdi diyor ki eğer bir devlet kapısıyla alakalı bir işin varsa, hatta bu işten de gelecek olan sana yüklü bir miktar para varsa ne olabilir? İşte bu bir tazminat davası olabilir. Buradan yüklü bir para alacaksındır. Ve diyor ki bu alacağın parayla diyor hayatını değiştireceksin diyor. Bak mesela önce kendine bir bahçeli ev alacaksın. Belki kendine bir iş kuracaksın. Çünkü biraz biraz böyle tutulmuşsun. Yani o şeye tutunmuşsun böyle. O orayı bekliyorsun yani. Bak ayın 8'i, 9'u, 7'si gibi. Burayla ilgili de haber gelecek gibi görünüyor. Buradaki kadın da belki bunun yani eşi olur, belki bunun kardeşi olur, bir yakını olur, her kimse. O da herhalde diyor ki nasıl olsa diyor komşu da pişer, bize de düşer, değil mi? Öyle derler bir de. Bir de öyle derler ya, nasıl olsa onların olsun da onlar bana da verirler, bize de, ve kimseden de hiçbir şeye istemem, hiç kimseden de hiçbir şeye minnet etmem, yemin ederim. Evet, isterse kardeşim olsun, isterse kim olursa olsun.
Öyle değil mi? Varsa yerim. Yoksa yemem yani. O kadar basit. <clears throat> Yine hanenin içindeki yılan kıvrım kıvrım olmuş. Kız var ya, senin bu hanenin içindeki yılan kim acaba? Ay Allah korusun ya. Ne bileyim hani şey mi acaba senin, baksana biz senin adam olmasın bu. Vallahi bak kız hem de çift başlı. Bak başkalarından akılları alıyor alıyor. Geliyor burada sana saldırıyor gibi görünüyor. Ve gerçekten yani hani böyle bazen olur ya. Bazen deriz ki valla bazen hani çok sinirlendiğin zaman diyorsun yani. Ya tamam sen benim sınavımsın. Ya ben biliyorum ya sen benim sınavımsın. Allah seni bana sınav diye gönderdi falan diyoruz ya. Belki sen de böyle söylüyor olabilirsin. Şimdi çok fazla yolların çıkmış. Bakar mısın? O kadar çok yolların var ki. Demek ki çok fazla gezeceksin. Bak görüyor musun? Yollara bak. Ama her yolunun arasında aydınlık aydınlık kapılar açılmış. Bu ara eş, dost, akraba bunların inanılmaz dedikodu fırtınaları. Bir ara susturduk. Şimdi gene konuşmaya başladı. Ama boş ver konuşsunlar. Onlar seni <laughs> dedikodu yapanlara git teşekkür et. Benim dedikodumu yaptığınız için teşekkür ederim de. Sizlerin sayesinde böyle yükselme fırsatları yakalıyorum de. Evet yüksel. Yani onlar senin dedikodunu yapsınlar. Boş ver. Onların enerjileri düşüyor. Senin enerjin yükseliyor. Evet. Çok dedikodu var. Hane içerisinde aslında o buradan dikkat edersen bir aydınlanma olmaya başlıyor. Güzel bir ay doğmaya başlıyor. Burada sanki gelinlik giymiş birisi var. Yani böyle var ya bak. Geçen seferki şeyde fincanda şöyle çıkmıştı. Sanki duvakta bir acayiplik var. Hani böyle sanki duvak yok gibi falan diyorduk ya. Bunda da inanılmaz derecede duvak var gibi. Böyle örtmüş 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 üstünü sanki böyle. Diyeceksin ki hatta bu ne biçim gelinlik, bu ne biçim duvak falan diyeceksin. Hani kış günü de düğün olur mu bilmiyorum ama işte o da o karşı tarafların isteğine bağlı bir şey değil mi? Kapılar, <clears throat> aydınlık kapılar. Sanki yolların böyle yol sana şöyle gibi geliyor. Yolların zikzaklı gibi geliyor. Yolların sanki böyle evet başlangıcı var ama sonu bir türlü gelmiyor gibi geliyor. Yolların sana iyi gittikçe uzaklaşıyor, gittikçe zorlaşıyor gibi geliyor. Sanki bu yollar hiçbir zaman olmayacakmış. Sanki böyle yolun hiçbir zaman aydınlığa çıkmayacakmış gibi geliyor. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Şu anda hepimiz böyle düşünceler içerisindeyiz. Çünkü gelecekle alakalı umudumuz yok yani. Umutlarımızı çaldılar. Evet, umutlarımızı çaldılar. Gelecekle alakalı umudumuz yok. Bak diyoruz ya gençlere. Gençler okul okumak istemiyorlar. Mesela benim oğlum bile diyor ki üniversite okutuyorsun beni zorla ama diyor ki yani bak bu sene mezun olacak. Diyor ki tamam mezun oldum ne olacak diyor. İş mi bulacağım diyor. Yani ben kendi bölümümle ilgili gidip çalışabileceğim mi zannediyorsun diyor. Onlar da haklı. Biz de haklıyız. <clears throat> Bizim de umudumuz kalmadı. Evet.
Balık. Görüyor musun? Bak kocaman bir yumurta şeklinde ama üzerinde de balık var. Şurada kollarını açmış şöyle oynayan birisi var. Oynayan, sevinen birisi var. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Belki de sosyalleşmek sana iyi gelecek. Çünkü böyle bir ara biraz hani bir ara biraz kendini eve kapattın, biraz yalnızlaşmak falan istedin ama şu anda diyor ki artık bu yalnızlığı falan bırak, sosyalleşmeye bak diyor. Sosyal ortamlarda falan ol diyor. Bu seni hem böyle kafanı beynini açacak hem de böyle kafanın içinde sürekli dönüp dönüp duran düşünceleri bir kenara bırakmayı başaracaksın diyor. Biraz arkadaşlarına odaklan, biraz onlardan destek gör. Ece gibi bir isim yazıyor burada da, Ece gibi. Sanki bu Ece, belki iki ismi vardır bilemem. Sanki bu Ece böyle kollarını kaldırmış oynuyor gibi. Kafasının üstünde bir kısmet var. İş bulan da işte böyle oynuyor yani. Kocaman bir kuş çıkmış ama böyle şey gibi <clears throat> ağaç kakan gibi. Böyle karşısında bir tane adam var, tamam mı? Böyle o adamın karşısında durmuş. Yani bak böyle var ya, sürekli böyle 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 hani ağaç kakan tahtaya vurur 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 derler ya orayı böyle yuva yaparken. Ne kız? Kuduruk. Bu da diyor ki o adamın karşısında durmuş, sürekli söylemiş, sürekli söylemiş, sürekli söylemiş. Bak bir müddet sonra <laughs> biz kadınlar sürekli bir şeyler söylüyoruz ya, işte onu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun, şöyle yapmıyorsun, böyle yapmıyorsun. Adama artık bir müddet sonra kulaklarını kapatıyor onlar. Senin söylediklerini vız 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 gibi onlara geliyor. Çok, bu da çok vız vız yapıyor falan diyorlar ya işte. Vır vır yapıyor, vız vız yapıyor diyorlar ya işte, ondan duymuyor, duymuyor. Çünkü nasıl işine gelirse öyle yaşıyor. Ama sen öyle yapamıyorsun. Çoluk çocuk var, bir şeyler var, bir şeyler var. Sen sorumluluk sahibisin. Sen öyle yapamıyorsun ama onlar yapabiliyorlar işte. Onlar dışarı gidiyor. Dışarı gittiği anda o evdeki yapılmış olan kavgaydı, işte tartışmalardı. Onların hepsi gidiyor, onun kafasından uçuyor, uçuyor. Sen o evde olduğun, oturduğun için sen akşama kadar kuruyorsun. Akşama <laughs> kadar yemek yaparken kendi kendine kavga ediyorsun. Onu yaparken kendi kendine kavga ediyorsun. Kendi kendine diyorsun ki bak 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 şuna bak, bir de bana böyle böyle dedi. Bir de bana şöyle şöyle dedi. Akşama kadar kaç kişiyle telefonda konuşuyorsun da anlatıyorsun. Ay biliyor musun bana böyle böyle dedi diye. Değil mi? Ama onlar öyle mi? Dışarı gidiyorlar, unutuyorlar. Evet, maalesef yükleri taşıyan biziz. Evet, çok dedikodular var. Çok, bak böyle bir şey söyleyeyim mi? Bu dedikodular yüzünden vallahi birine büyük patlarsın, ben sana söyleyeyim. Akraba makraba demeyip artık en sonunda bir büyük patlayabilirsin. Yani patlamak derken kız birisi yazmış, <laughs> ben bir tane komşu kedilerin kaplarını atıyor diye dövdüm diye. Kız dövmeyin kimseyi, Allah canınızı almaya. Dövmeyin kimseyi. Kimseye sataşmayın. Bak bizim de burada yani kedilerin mamalarını camın dibine koyduğumuz için koku oluyormuş. Aldık öbür tarafa koyduk. Ne yapalım yani? Herkesle kavga ede ede hayat geçer mi?
Gerçi öbür tarafta da şey yapıyorlar. Öbür tarafta da bu sefer de başkası alıyor bir şey, mama kaplarını atıyor, fırlatıyor. Ne diyeyim, kendileri de bir lokma ekmeğe muhtaç olsunlar, diyecek bir şey yok yani. Şimdi burada görüyor musun, birisi var ve elindeki maskesine bak, gözlerine bak. Elindeki artık bak tutmuş maskeyi görüyor musun? Bak çıkartıyor. Birinin yüzündeki maskesi düşüyor. Artık o maskeyi yüzünden çıkartıyor ve bütün onunla alakalı bütün gerçekler ortalara dökülecek. Hadi bakalım ne çıkacak bundan. Üzerinde çok gözler var. Dikkat et. Çok fazla nazara geliyorsun. Şurada çok aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Ufak ama aydınlık bir kapı. Ve dışarıda da bir şeyler oluyor bu arada. Dışarıda da bir takım bir şeyler oluyor ama şu anda senin haberin yok. Yani buralarda böyle bilmiyorum, belki buralarda bak böyle bir keşifler yapılıyor. Böyle araziyle, arsayla ilgili. Hani belki birileri bir mahkeme süreci başladı. Bu süreçte işte arsalar bak 1, 2, 3, 4, 4, 5 tane arsa arazi var. Buralarla ilgili böyle ne bileyim bir ölçümler yapıyor. Belki bir fiyat belirlemesi yapılıyor. Belki buralar ne bileyim böyle devlet tarafından, devletle alakalı bir konu. Yani bir mahkeme konusu olarak sana gelecek. Yani birileri buraları sattıracak ve buradan sana bak bir elinde bir tane böyle kuşu tutmuşsun. Bir elinde bir tane tavus kuşu var. Hayallerin gerçek olacak. 5 vakit içerisinde de böyle alt tarafına bakar mısın? Deniz kızı gibi. 5 vakit içerisinde de işte bu hani diyor, geçen dedik ya aslında zenginiz ama bir türlü bize gelmeyen mallarımız var. İşte bunlar bir gelse zaten zengin olacağız. Zenginiz ama varlık içinde yokluk yaşattırıyorlar bize. Yılanı görüyor musun? Yılana bak. Artık hayatından gidiyor, merak etme. Hani o maskeyi çıkartıyor, gerçekleri görüyorsun ve artık diyeceksin ki hayır. Bizim artık burada seninle yollarımız ayrıldı. Yani yolların kesiştiği zamanlar çok geride kaldı. Belki de diyeceksin ki her ne yaptıysa bu sefer ben bunu affedemem, çok üzgünüm diyeceksin. Belki de yol vereceksin, gidecek. <clears throat> Ne diyor bize? Bunları bu arada da geri ayırdım. Öyle birleştiririm, ayırırım. İşte delidir ne yapsa yeridir gibi. Şimdi diyor ki burada diyor patronlarla, aile büyükleriyle çok böyle fazla mücadelelerim var. Yani böyle bunlar senin aile büyüklerinse işte anne, baba falan gibi. Hayatın boyunca hep bunlarla mücadele içerisine girmişsin. Ama diyor ki artık bu mücadelelerini de sen de yoruldun artık. Bitti diyor. Bitti diyor. Bitirmişsin. Evet, şüphelendiğin insanlar var. Hayatını zorlaştırdığına, arkandan iş çevirdiğine, belki dedikodunu yaptığına inandığın insanlar ya da bildiğin insanlar var. Burada diyor ki Seni kaosa sürüklediklerine inanıyorsun. Sezgilerine güven, onlar doğru söylüyor. Eski konular da onlarla ilgiliymiş. Daha iş, para, kariyer konularında daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Ve artık diyor ki hayatının farklı bir yere doğru gitmesini istiyorsun ve hayatında gerçek anlamda farklılık istiyorsun. Bunun için de diyor ki artık hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Maneviyatın yüksek, böyle manevi konulara, dini konulara olan inancın çok yüksek diyor. Ve diyor ki hani böyle bazı, sen çok kadersel olabilirsin. Bazı şeyler kaderimde varmış, yaşanmış gibi düşünüyor olabilirsin. Ama bir taraftan da gerçekleri görerek ilerle diyor. Evet, sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor. Yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Ve diyor ki hanede huzursuzluklar var. Ama bilmiyorum ki artık eskisi gibi fedakarlıklar yapmak isteyecek misin? Eskiden evet çok fedakardın. Fedakar, cefakar Anadolu kadını. Dünya Hayvanlar Günü'ymüş değil mi? Bak görüyor musun? Hiç yani vallahi hiç haberim yoktu desem yeridir yani. Çünkü ben hiç haber falan izlemeyen ben böyle. Hele ki bu aralar böyle Leyla olmuş geziyorum ortalarda. Bana şimdi de ki sen ne yedin sen bugün yemekte? Ben onu bile unutmuşum. Hiçbir şey hatırlamıyorum yani. Hatta şu anda gözlerimden böyle uyku akıyor. Zor gözlerimi açık tutuyorum. Niye böyle oldu anlamıyorum. Bir dışarı çıkıyorum, geliyorum. Ben pert. Şimdi burada diyor ki o bak kendine güven diyor. Çok güçleneceksin diyor. Çok güçleneceksin ve etrafındaki olayları, durumları, her şeyi yöneten, yönlendiren sen olacaksın diyor. Bir kere diyor çok hayatında önemli, ciddi anlamda değişimler, dönüşümler yaşanmaya başlıyor. Bir taraftan da maskeler düşüyor diyor. Enerjini mesela böyle ne olacak? Daha dengeye geleceksin. Bazen diyor ki her şeyini alıp gitmek istiyorsun. Hani bileyim böyle kendini dağılmış gibi, hayatını dağılmış gibi hissediyorsun. Böyle bir taraftan toparlanmak istiyorsun. Ama bir taraftan da demek ki bak demin dedik ya kadersel. Bazı şeylerin de kaderin olduğunu, bazı şeylerin de kaderin sana getirdiğine inanıyorsun. Yani yazgıdan kaçamayacağına inanıyorsun diyor. Bayan da olsan, erkek de olsan diyor ki inanılmaz derecede eril enerjin yükselmiş diyor. <laughs> Erkeklik, erkek olma yolunda ilerliyorsun. Evdeki her şeyi tek başına yapmaktan artık yani erkek olduk. Evet, iyi. Şimdi burada ne diyor? Karanlıktan sonra aydınlığa çıkacaksın. Gerçekten güneş gibi parlayacaksın. Etrafına ısı ve ışık vereceğin zamanların içerisindesin. İç sesine kulak ver diyor. Biraz daha sakinleş, biraz daha durul. Sessizce kendini bul diyor. Burada ne diyor? Bolluğun bereketini artıyor ve diyor ki çok hayırlı, çok güzel haberler aldığım bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Hadi soru cevap yapalım.
Bak şimdi. <clears throat> Şimdi benim uykum var. Hepinizin uykusunu getireceğim. Hepinizi uyutacağım az sonra. Hadi bakalım, benimle çalışmaya hazır mısın? Suzan Yılmaz demiş ki oğlum ve eşim cezaevinde. Bunlar 2025 yılında çıkmaz. 2026 yılında çıkmayabilirler. 2027 yılı gibi belki de çıkabilirler. Muğlem Şahin demiş ki kocamla aramız iyi mi olacak? Peki ayrılık var mı kız? Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Bu süreçte bu 2026'da dahil olmak üzere boşanan boşanana ben sana söyleyeyim. Elif Aykut demiş ki kedi sahiplendim, biraz durgun, iyi mi? Peki hasta mı? Kız bir veterinere götür çocuğu. Biraz hasta olabilir. Ben mesela bizim bebiş geldiğinde de böyle ciğerlerinde problem vardı. Nefes alırken falan hırıltı geliyordu. Hayvancık hiç kendinde değildi. Ha, sonra ne oldu? Cin gibi oldu. Bir doktora götür, bir baktır, kontrol ettir bakalım. Ama nereden aldın değil mi? Sen gittin cins kedi aldın değil mi? Cins kedi aldın. Git sokaktan bir tane yavru almadın değil mi? Keşke sokaktan alsaydın. Onların daha çok yuvaya ihtiyacı var. Ben Nurgül. Eşimin işi iyi değil. Peki 2025 yılı bitmeden düzelir mi? Düzelir. Oğlum kız arkadaşıyla gizli gizli görüşüyor mu? Ya şu anda görüşmüyorlar ama görüşecekler mi? Evet, görüşecekler. Seda Nur demiş ki kafamdaki soru işareti ne zaman çözülecek? Kız ben nereden bileyim? Kafasındaki soru işareti Seda Nur'un 2025 yılı bitmeden çözülür. Anca böyle sorabilirim. Ben Melek, arabayı değiştirebilecek miyiz? Değiştireceksiniz. 2025 yılı bitmeden değişir. Göğsümden ameliyat olacak mıyım? Olacaksın. Hayallerime kavuşacak mıyım demiş. Kavuşacaksın. Her şey yoluna girecek mi? Evet, inşallah girecek. Nurgül demiş ki Leon okulda başarılı olacak mı? Okulunu başarıyla bitirecek mi? İkisine de evet. Hasibe Keskin demiş ki eşim ne zaman ev alacak? Hasibe'nin evi... Dur. Hasibe'nin eşi 2025'te ev alır mı? 2026'da alır. 2026. Ayşe Taşpınar. Ev alabilecek miyim? 2025'te ev alır mı? 2026'da sen de alırsın. Oğlum hasta, iyileşecek mi? İyileşecek. Ben Nedriye bu sene kızım evleniyor mu? 2025'te Nedriye'nin kızı evlenmez. 2026'da evlenir. 2026'nın başları gibi falan olabilir. Efsane Celilova demiş ki bana yakın zamanda aile kurmak düşer mi? Evet düşer. Peki ne zaman demiş. 2025 2026'nın başları kız var ya, efsane bak. Sen şimdi böyle soru yazmışsın ya. Ben bunu şey hani altında Türkçe'ye çevir yazıyor ya. Türkçe'ye bir çevirdim. Sen bir çevir bak ne yazıyor. Orada çok <laughs> kötü şeyler yazıyor. Yani şimdi burada yakın zamanda aile kurmak düşer mi diyor. Orada çok kötü şeyler yazıyor, haberin olsun. Nesibe Kerimova demiş ki oğlum cezaevinde, onu kurtarmak için evimi mi satacağım?
Yoksa konu komşudan borç. Kız kim borç verecek Allah'ını seversen. Herkes aman kimse benden borç istemesin diye fakirmiş gibi <laughs> davranıyor. Peki 2025'te çıkar mı oğlu? 2026 gibi çıkabilir diyor. İlhame Zalova. Şimdi sen var ya birisine gidip derdini anlatacaksın ya. O hemen senden önce anlatıyor ki sen ona derdini anlatma diye. Vermezler kız kimse kimseye borç. İlhame Zalova, ben o işe alınacak mıyım? Evet alınacaksın ama bilmiyorum niye olmadı. <clears throat> Sakine Güllüce, araba alacak mıyım? Peki 2025 yılı bitmeden alabilirsin diyor. Ben Bedriye, göğsümden tekrar bir ameliyat geçirecek miyim? Evet. Peki iyi geçecek mi ameliyatı? Evet. Güler Cankaya demiş ki kuzenimin salı günü mahkemesi var. Tahliye olur mu? Olmayabilir. Bir Gül Bayram, eşimle aramda kim ya da ne var? Bak şimdi. Kim var ben nereden bilebilirim? Sen bana diyeceksin ki eşimle arama şu mu girmiş? Eşimle arama bu mu girmiş diyeceksin. Ben oradan bileceğim. Şimdi bu var ya bak sadece evet hayır diyor. Başka bir şey demiyor. Evet. Bir de işte şeylerim vardı böyle ayları gösteriyordu. Aha bu manyaklar yemişler onu da. Şimdi onu bilemem canım. Canım ciğerim, aşkım bebeğim, bilemiyorum onu. Eşinle aranda birisi var mı? Eşiyle arasında peki birisi var mı? Eşiyle kimin? Kim dedik kız? Birgül Bayram'ın eşiyle arasında biri var mı? Ne bileyim eşin akrabaları falan olabilir mi? Annesi, kardeşleri vallahi olabilir diyor. ZHRA, kalbimdeki kişi beni aldatıyor mu? Seviyor mu? Maaşıma zam olacak mı? Olacak. Hem de seviyor hem de aldatmıyor. Songül <clears throat> ne yazıyor burada? Kılıç. Dükkanımızı eşim devretti. Geri verecekler mi? Vallahi vermeyebilirler. Ben Eda Ayla yakında evlilik var mı? İşe girecek miyim? İkisi de evet. Sadiye demiş ki bir arkadaşın ev tapusunu isteyeceğim. Alırsam ödeyebilecek miyim? Ödersin. Nebi 442 Mecnun'un çocuğu olacak mı? Peki 2025 yılı bitmeden olur mu? 2026'da olur. Adın Nebi, Mebi diye bir isim var mı bilmiyorum ama o senin adın mı? Bir daha soru sorarken adınızı yazın. Bak bazı adını yazmayanlarınkini hiç defterime yazmadım bile, kusura bakmayın. Bin kere dedim adınızı yazın diye. Yani bunu yazmak bu kadar zor değil yani. Ben Şengül mesela, ben hamile kalacak mıyım? Budur ya. Sevim Özcan demiş ki benim de yolum açık mı? Bu insanlar niye hep adlarını yazmışlar peki? Şengül Kılıç demiş ki ben hamile kalacak mıyım? Kalacaksın. Cihan beni hal... Ay dur. Ha, aynı sorun değil mi? Ben Melek.
Cihan Gökhan'ın yaptığı <clears throat> iftiraya inanmış mı? İnanmış. Cihan beni hala seviyor mu? Seviyor. Ben Bahar Fatma kocama büyü yapmış mı? Görüşmeye devam ediyor mu? İkisine de hayır. Hangisi bırakmıyor? Yo, bunlar görüşmüyor diyor. Belki de bitmiştir. Gökhan Fatma ile ilişkisi ne? Gökhan Fatma ile ilişkisi olmuş mu? Olmamış. Gökhan Cihan'a beni seviyordu demiş mi? Cihan Gökhan'a inanmış mı? Hem inanmış hem demiş. Mehmet Mahir demiş ki iki tane yeğenim var. Cihat'la Cihan. Kız bunlar mı? Şu üsttekiler mi? Cihat'la Cihan benim satılık evime satılmasın diye beddua ediyor mu? Kız ediyorlar vallahi. <laughs> En iyi ediyorlar. Şengül Kılıç, Gülcan'ın hayatında biri var mı? Gülcan'ın hayatında kimse yok. Bu sorular bazen beni güldürüyor. Canlar, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Evet, bugün de böyle olsun bakalım. Çok güzel bir gün geçirin inşallah. Umutlarınız, hayalleriniz, dilekleriniz, dualarınız hepsi gerçek olsun. Artık kimin ne hayali, kimin ne dileği, kimin ne duası varsa inşallah hepsi kabul olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel bir pazar günü geçirin. İyice şöyle güzelce bir dinlenin. Çıkın dışarı, gezin, dolaşın. Ne gezmeyeceğiniz, havalar güzel. Hadi hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.